MasterChef'te stüdyoda gergin anlar yaşandı. MasterChef'te her geçen gün tansiyon daha da yükseliyor. Haftanın son eleme adayının belli olduğu bölümde yarışmacılar arasındaki gerginlik geceye damgasını vurdu. 3 yarışmacıyı Mehmet Şef ayırdı. TV8 ekranlarının sevilen yarışma programı MasterChef All Star tüm heyecanıyla devam ediyor. Kırmızı ve mavi takımın kıyasıya mücadelesine sahne olan programda ipler bir anda gerildi. Dilara, Sergen ve Eray arasında çıkan tartışmaya Mehmet Şef de katıldı. MasterChef All Star'da şampiyon olmak isteyen yarışmacılar mutfaktaki hünerlerini sergilemeye devam ediyor. Yarışmacılar bu akşam, MasterChef'e konuk olan Şef Mehmet Akdağ'ın balkabağı dolması tarifini yaparak kıyasıya mücadele etti. Antalya yöresine ait yöresel bir yemek olan balkabağı dolması yapan yarışmacılar arasında bir anda tansiyon yükseldi. Sergen ve Eray'ın Dilara'yı eleştirmesi ve Dilara'nın da bu konuşmaları duyması üzerine tartışma büyüdü. İyi aşçı değilsin, Sergen'in Dilara'ya, iyi aşçı değilsin, yemeğin çiğ kalmış, demesi üzerine yarışmacılardan Eray da tartışmaya dahil oldu. Seslerin bir anda yükseldiğini fark eden Şef Mehmet Yalçınkaya, konuya el atarak yarışmacıları sert bir dille uyardı. Bunun üzerine de Eray Dilara'ya, "Dilara sana ne oluyor? Sen neyin tribindesin?" dedi. Şeflerin yarışmacıları tekrar uyarmasıyla ortam sakinledi.